İsrail'in Gazze'ye saldırılarının yirmi ikinci gününde İstanbul'da düzenlenen Büyük Filistin mitingine tam bir buçuk milyon vatandaş katıldı. Atatürk Havalimanı'nda dünyaya seslenen Erdoğan, İsrail'e tepki gösterirken Filistin halkının yanında olduğumuzu duyurdu. Büyük Filistin mitinginde açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "İsrail seni savaş suçlusu ilan ediyoruz" diyerek Gazze'ye yapılan saldırılar için tepki gösterdi. Netanyahu'nun ise bu açıklamalara cevabı gecikmedi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Erdoğan'a atıfta bulunmadan "Bizi savaş suçları işlemekle itham etmeyin. Eğer askerlerimizi savaş suçları işlemekle itham edebileceğinizi sanıyorsanız bu ikiyüzlülüktür. Biz dünyanın en ahlaklı ordusuyuz ifadelerini kullandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Gazze'de süren kara operasyonunun savaşın ikinci aşaması olduğunu söylerken bu uzun ve zor bir savaş olacak, kazanacağız diyerek bir kez daha ateşkese niyetinin olmadığını belli etti. Tel Aviv'de yaptığı açıklamalar oldukça çarpıcıydı. Binlerce sivili öldüren, adeta soykırım yapan işgalci İsrail, yaptıkları katliam için İsrail'in ikinci Kurtuluş Savaşı ifadelerini kullandı. Netanyahu ateşkes ilan etmek yerine savaşacağız, teslim olmayacağız, geri çekilmeyeceğiz diyerek İsrail'in çok net hedefleri olduğunu belirtti. Aynı zamanda İsrail Kara Kuvvetleri'nin Hamas'ı dağıtmak ve rehineleri geri getirmek için Gazze'ye takviye birlik gönderdiğini de söyledi. Netanyahu, İsrail'in askerleri ve komutanları halen Gazze şeridinde, her yerde konuşlanmış durumdalar şeklinde konuştu. İsrail ordusunun sivillerin korunması için gereken önlemleri aldığını belirten Netanyahu, Hamas'ı insanları kalkan olarak kullanarak insanlığa karşı suç işlemekle itham etti.